Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı bağışçılarımız, birazdan su kuyusu projemiz kapsamında yapılan Durak Yanık ve Burak e, Tura isimli su kuyumuzun açılışını yapacağız inşallah. Hem kuyuya ismi verilen muhterem zatlara hem de bu hayra ortak olan tüm bağışlarımıza böylesi güzel bir hayra vesile olarak kurak topraklara can kattıkları için sonsuz şükranlarımızı ve minnetlerimizi sunarız. Su kuyumuz için bağışta bulunan güzide hayır sahiplerimiz ve ailesini bu sadakalarını Cenab-ı Hakk'ın dergâh-ı izzetinde kabul görmesini niyaz ederiz. Hayır sahibimiz ve ailesinin Allah yolunda harcadıkları bu hayrın hasenatlarını, hasenatını amel defterlerine katarak yazılmasını temenni ederiz. Duamız odur ki Yüce Allah'ın hayır sahiplerimiz ve ailelerinin imkansız gördükleri muratlarını imkana çevirmesi, çevirmelerini, iştenliklerini, kalplerindeki tembellik ve yorgunluğu silsin, kendilerini sadra, şifa nimetlere mazhar kılsın. Çad'ın Kafi, Kafi Karram iki e, isimli köyünde yapılan bu su kuyusu sayesinde bölgedeki tüm canlılar suya kavuşmuştur. Zişan sahibi Yüce Allah'tan duamız bu hayrın hem kıymetli bağışımıza hem ailelerine hem de tüm merhum yakınlarına sevap ve rahmet kapısı olmasını, azametini büyük mahşer gününde kendilerine öncü ve delil olmasını, şefaat kapısını aramasını dileriz. Ve aynı zamanda kıymetli hayırseverlerimizin burada isimlerini tek tek açıklamak istiyorum. Özlem Ay, Feyza Uysal, Dilara Uysal, Katerina, e, Lejla Kurban, Ömer Kurban, Miras Kurban, Beyza Süfer, Mina Kılıç, Dilara Fidancı, Hilal Ayva, Jessica Fidancı, Münevver Çavlak, Filiz Yanık, Betül Bahar, Seda Yanık, Merve Dağlı, Gülay Bahar, Murat İçtem, Hüseyin İçtem, Büşra Su İçmez, Elif Serim ve bizim de Allah'tan temennimiz ee, inşallah bu suyun daha uzun yıllar akmasını Yüce Allah'tan, Yüce Mevla'dan temenni ediyoruz. Ve sizlerin adına bir besmele çekip inşallah ilk suyumuzu vereceğiz inşallah. Bismillah Pompei!